En çok bize el uzatması gereken devletin kurduğu Kızılay, arpalığın merkezi, yeme içme işlerinin merkezi, oradan kendine gelecek devşirme, güç devşirmenin aracı haline gelmiş. Düşünebiliyor musunuz? Bir ülkede kırk altı bin kişi resmi rakamlara göre şehit oluyor depremde. Bir tane Allah'ın kulu sorumlu üzerine almıyor. Bir genel müdür, bir daire başkanı, bir belediye başkanı bu işin en azından genel anlamda sorumlusu benim, kendimi sorumlu hissediyorum, İstifa ediyorum diyemedi. yirmi bir yıldır bu ülkeyi yöneten hükümet hiçbir şey diyemedi. Üstüne üstlük millete efelik ve dayılık ettiler. Azıcık sesini yükselten, acısını diline vuran ve artık yeter, bu şekilde bu işler olmaz, el uzatın, yardım edin, hayatımızı normalleştirin diyen halka dönüp ayar vermeye kalktılar. Kim verdi? Efendiler. Çünkü bizi de kendi malları sanıyorlar. Milleti milletim diyerek kendi tebası sanan, demokrasiden, insan hakkından, insan yüreğinden, insan aklından uzak yöneticiler var bu ülkede. Bizi teba olarak görüyorlar. Kul olarak görüyorlar. Verdikleri kadar yetineceğiz, vermediklerine itiraz etmeyeceğiz. Asla ve asla. Biz sizin bütün saltanatınıza, zulümlerinize, keyfiliğinize, adaletsizliğinize, liyakatsizliğinize itiraz ediyoruz. İtiraz ediyoruz. Ve size boyun eğmeyeceğiz. Asla ve asla boyun eğmeyeceğiz. Sonu ne olursa olsun sizin keyfiliğinize, saltanatınıza, sizin efendiliğinize asla ve asla boyun eğmeyeceğiz. Hakkı tutacağız, hakikati tutacağız, gerçeğin ve haklının yanında yer alacağız. Kim olursa olsun. Sırf beş oyu daha fazla almak için, sırf beş yıl daha bu ülkede olmak için hakikati ters yüz edebilirsin, milleti kandırabilirsin, algı oluşturabilirsin, işi başkalaştırabilirsin. Sonuç değişmez ki. Değişmedi işte. Birinci derece deprem bölgesinde imar yasasını aynı yap, ikinci derece deprem bölgesinde imar yasası aynı, üçüncü derece deprem bölgesinde imar yasası aynı. Hangi akılla yönetiyorsunuz siz bu ülkeyi ya? Hangi akılla? Bilim var mı? Bilim. Yok. Akıl var mı? Yok. Keyfi. Efendi nasıl istediyse. Bu kadar. Artık bu Orta Doğu coğrafyasının klasik bu tür yaklaşımlarından bizim terk etmemiz lazım. Yeter. Yeter artık. Aklı bile kullanamıyor. Akıl sahiplerinden akıl alamıyorlar. Biz dedik yıkıldık. Bir Kahramanmaraşlı olarak, bir Adıyamanlı olarak yıkıldık. Bari İstanbul yıkılmasın. Bari diğer şehirler yıkılmasın. Daha işin başındayken ve her an deprem bizi yakalayacakken buralarla ilgili iyileştirme yapın. Deprem yıkmadan insaflı şekilde, irade sizdeyken kontrollü bir şekilde şehirleri değişime dönüşüme uğratın dedik. Tıs yok. Yok. En kestirmeden çıkmışlar utanmadan, arlanmadan. Belediye başkanları ne diyor biliyor musun? C H P'lisi, AK Partilisi. Değişmiyor. Aynı sözü söylüyorlar. Biz diyor cenazelerimizi, vefat edenleri, defin işlemlerini çok iyi yaptık. Hiç kimse bu konuda zorluk çekmedi. Herkesi kendi inancına göre defnettik. Yani ölülerimize iyi davranmışlar, ölürken bize hizmet etmişler. Yaşarken beni niye yaşatmadın ya? Sen ben yaşarken hayatımı niye kolaylaştırmadın? Niye evimi bana mezar ettin? Bunun sorunun cevabı var mı? Yok. Sorumlu kim? Kimse yok. Kimse sorumlu değil. Kim sorumlu? Tövbe haşa Allah. Ya diyor ki Ben Allah'ın işine mi karışayım? Ulan zeka özürlü. Allah sana demiş ki tedbir al, işin gereğini yap, işin gereğini yap, işin gereğini yap. Yapmış mısın? Yok. Üstelik ne yapmışsın? Adam kaçak yapı yapmış. Adam kafasına göre kat çıkmış. Kafasına göre inşaat yapmış. Sen tutmuşsun adamın yaptığı bu hukuksuzluğa, bu kaçakçılığa, bu üçkağıtçılığa bir de ruhsat vermişsin para karşılığı. Utanmadan. Niçin? Birkaç oy daha fazla alır mıyım diye. İşte bu düzeni yıkmak boynumuzun borcu. İnsanın onurlu ve şerefli yaşadığı bir hayat istiyoruz. Ne olursa olsun rengimiz farklı olabilir, boyumuz farklı olabilir, geldiğimiz yer farklı olabilir. Ama biz insanca yaşamayı hak eden bir topluluğuz. Yeter artık, yeter artık. Bu kafaların Türkiye'ye verebileceği hiçbir şey yoktur değerli arkadaşlar. Hiçbir şey yoktur. Deprem bölgesinin bir an önce normalleşmesi için artık devletin ve hükümetin yapması gerekenler var. Acil ivedi şekilde oradaki hayatı normalleştirmek için yapılması gerekenler var. Yapılırken de yani şu an ben her gün orayla konuşuyorum. Bu haftada gideceğiz. İlk günden bugüne değişen bir şey oldu mu dedim. Sadece ekmek bulamıyorduk birinci gün, ikinci gün su bulamıyorduk. Şu an onlar var. Başka bir değişiklik var mı? Yok dediler. Yani çadır zaten çadır. O zaman derme çatma çadırlar vardı. Şimdi biraz daha iyi bir çadır var. Konteynerler daha gelmemiş. Onlar geldi, gitti, konteyner şehirler kuruluyor dedikler hepsi safa, şey, safsata. Yalan, propagandaya dönük, sırf toplumu farklı kılmak için uydurulan şeyler. Hiçbir şey yok. Daha enkazlar kaldırılamadı. Çatlak binalar var, oturulmaz binalar var, ağır hasarlı binalar var. Bunlarla ilgili daha yeni karar çıktı. Bunların taşınması, bunların yıkılması söz konusu. Hala oraya bile varamadık. Esnafların borçları sadece ötelenmemeli. Bence devlet borcunu, çünkü adamın artık yapacak bir şey yok ki. Dükkan gitmiş, her şey gitmiş. E Maraşlı, Kahramanmaraşlı şehri terk etmek zorunda kalmış. Psikolojik olarak travma yaşıyor. Her titremede kendisini enkazın altında hissediyor. O travma farklı bir şey. Ben hücredeydim Çanakkale'de. Deprem olmuştu. Herkes koştu. Gardiyanı, şusu busu koştu. Ben de gayri iradi koştum. Bir baktım ki demir parmakla kafam çarptı. Ya ben dedim zaten mezardaymış. Ben dedim ki zaten mezardaymışım. Kaçma şansım yok. Sonra ne oldu biliyor musunuz? O her titremede ben problem yaşamaya başladım. Bak hiçbir yer yıkılmadığı halde. Ben onu bir iki yıl üstünde atamadım. Ve şu anda binası yıkılmış. Ya yattığı yatak yere düşmüş. Çocuk çocuğu ölmüş. Yakını ölmüş insanların o derin psikolojik halini bilebiliyor musunuz? Devletin derhal bir tarafta bu yaraları iyileştirirken bir tarafta da hayatı normalleştirmesi için oraya teşvik, yeni bir teşvik programı, yeni bir hayatı normalleştirme süreci başlatması lazım. Akılla, irfanla başlatması lazım. Öyle sırf propaganda olsun diye değil. Bunun için de derhal zaman kaybetmeden yapılması gerekenler var değerli arkadaşlar. Buradan son kez de şunu söyleyeyim. Kızılay Başkanı istifa diyorlar değil mi? Kimi siyasi partiler Kızılay Başkanı'nın istifa etmesini istiyorlar. Orası bir arpalık zaten. İktidarın arpalığı. Sen çocuğunu gönderiyorsun işe giriyor, öbürü gönderiyor işe giriyor, öbürü bilmem ne yapıyor. Hiçbirinin uzmanlığı yok, hiçbirinin liyakatı yok, hiçbirinin konuyla alakası yok. İşte siyasetin efendilerinin arpalığı. Böyle ya. AK Parti döneminde böyle, daha önceki iktidarlar döneminde hep böyle. Sistem böyle. Daha önce karşı çıktıklarınıza şimdi sizin elinizde olunca imkan siz karşı gelmiyorsunuz. Halbuki adamlık odur ki, insanlık odur ki güçlüyken sen yanlışı söyleyebiliyor musun? Yanlışı düzeltebiliyor musun? Yok. İşte orada başlar insanlık. Yapamadılar. Ben bu depremden ötürü eğer şerefi olan namuslu bir yönetici istifa eder. Tıpkı Yunanistan gibi. kırk beş kişi öldü ya. Tren kazasında kırk beş kişi öldü Yunanistan'da. Kim istifa etti? Ulaştırma Bakanı. Diyebilirdi bizimkiler gibi ben ne yapayım? Kontrol memuru ya, e, iki treni de aynı yolda e, şey yapmış. E, yolunu açmış. Kabahat zaten adam itiraf da etti memur. Hata benim dedi. Buna rağmen kim istifa etti? Onun başındaki adam istifa etti. Bizde hiç kimse sorumlu değil. Efendilerin sorumlu mu olur ya? Bunlar Allah'ın bize gönderdiği özel kullar maşallah. Bunlar hiç yanlış yaparlar mı? Bunlar hiç kabahatli olurlar mı? Aman! Allah Allah! Kader diye bir şey var. Nasıl inanmazsınız kadere diyorlar. Suçlarını kaderin şeyin içine boca ediyorlar. Bize de inanmamızı istiyorlar. Kader nedir biliyor musun? İşin gereğini yaptıktan sonra, yani sünnetullah'ın icabını yaptıktan sonra sonucu Allah'a havale etmektir. Yapmış mısın? Yok. Çürük binaların içine atmışsın bizi, bize de mezar etmişsin. Niye ruhsat veriyorsun efendi? Niye zemin etüdü yapılmadan binalar yapmışsın? Kim verdi ruhsatı? Belediye. Kim yaptı? Falancalar. Beş altı tane müteahhit aldılar gözaltına, suçu yüklediler. Yarın onlar da serbest bırakılır. Sen hiçbir şey olmamış gibi yola devam edersin. Biz Varto depreminden Marmara depremine, Marmara depreminden Kahramanmaraş depremine hiçbir zaman biz akıl almamışız, ders de almamışız. Yarın da unutacağız. Bak unutmayın. Yaralarımız içimizde kalacak. Analar çocuklarını kaybettiği için ağlayacak. Eşler ağlayacak, çocuklar ağlayacak. Onlar yaşayacak. Hep beraber yine unutacağız. Yine Orta Doğu toplumun özelliklerine bürünüp efendiler ne yaparsa iyi yapar deyip yola devam edeceğiz. Ama etmeyeceğiz. Biz bunun için çıktık. Bu düzeni bozmazsak bize yazıklar olsun.
Bu, bu adaletsizliği yıkmazsak, yerine adalet getirmezsek, insanı onurlu ve şerefli yaşatmazsak, insan olduğundan dolayı bu ülkede cenneti yaşaması lazım benim insanım. Öbür tarafa tehir edilmiş cennetlere hayır. Elbette Yüce Allah'ın takdiridir. İyilik ve kötülüğün karşılığı orada olacaktır. O Allah'ın iradesindedir. Sen burada ne yaptın bize? Nasıl bir hayat sundun? Biz sana vergiler verdik. Biz sana vatanı emanet ettik. Biz sana kendimize emanet ettik. Ne yaptın? Kendi çevreni zengin ettin. Kendini güçlü kıldın. Kendi geleceğini kurdun. Bizimle ilgili bir hayalin, bir projen var mı? Yok. İşte onun için itiraz ediyorum bunların sistemine. Bu efendilerin saltanatına itiraz ediyorum. İtiraz ediyoruz, itiraz ediyoruz. Artık adaletli bir dünya istiyoruz. İnsanın bu ülkede, Türk milletinin, Türk ferdinin bu ülkede mutlu, huzurlu yaşadığı bir Türkiye inşası için yola çıktık. İnşallah başaracağız. Muhsin Başkan'ın ifadesiyle söylüyorum, kaynaşmış, birleşmiş bir Türk İslam coğrafyası için. Adalet, adalet, vicdan ve merhametin hakim olduğu bir medeniyeti kurmak için yola çıktık. Rabbim inşallah bizi başarılı kılsın. Allah'a emanet olun. Gününüz güzel olsun. İnsanlar kadını ve erkeğiyle Türk milleti bir olsun ve insan olduğumuzu unutmadan geleceği güzel kılalım. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.